Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte evde döner nasıl yapılır, buzlukta nasıl saklanır onu göstereceğim sizlere. Burada yarım kilo dört parça dana rosto etim var. Burada da iki yüz elli gram dana yağsız kıymam var. Sadece küçük bir soğan rendeleyeceğim. Buzlukta donduracağız arkadaşlar bunu. Daha sonra keseceğiz. Donduktan sonra pişirirken o aşamaları da göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar çok azıcık bir karabiber atacağım. Hatta yeter, kapağında olanlar düştü. Çok az da tuz atacağım. Tuzu biraz ölçülü atacağım. Çok az atacağım çünkü. Siz biraz daha fazla atabilirsiniz. Bunu yoğuracağım. Kıymamı. Küçük bir soğan, çok az karabiber, çok az da tuz attık. Başka hiçbir şey kullanmadık. Şöyle karıştıralım iyice. Kıymanız orta yağlı da olabilir. Daha lezzetli olur döneriniz. Ama yağsız yiyorsanız yağsız da alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle ben şu kesme tahtamı şuraya koyuyorum. Bir adet dana rostomu şöyle güzelce koyuyorum ve bu yaptığım kıymayı da şöyle üç eşit parçaya böleyim. Çünkü aralarına yerleştireceğim bunu. Şöyle vuralım. İkincisini de koyalım. Şöyle. Şöyle döve döve. Üçüncü parça etimi de koyuyorum. Ve ayarladım son şeyi de. Üç parça et. Yani yarım kilo rostoluk et, iki yüz elli gram kıymayla yedi yüz elli gram döner elde etmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi bunu buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuya göndereceğim. Şöyle poşette de şöyle sıkıştıralım iyice.
Pişme aşamasında göstereceğim arkadaşlar. Bu bir iki gün derin dondurucuda bekleyecek. Arkadaşlar dönerimizi bir gün beklettik derin dondurucuda. Şimdi çıkarıyorum derin dondurucudan. Çıkarttım. Şimdi arkadaşlar bunu ince ince kıyacağız. Gördüğünüz gibi böyle kıyacağız, döner gibi. Böyle büyük bir bıçakla böyle keseceğiz. Şöyle tavaya alacağım ben, kestiklerimi alayım. Şöyle göstereyim size. Bir kat et, bir kat kıymamız. Böyle kesip, biraz zor kesiliyor tabi don olduğu için. Böyle keseceğiz. Arkadaşlar ben yarısını doğradım. Bu yarısı hala buzlu olduğu için bunu da bir başka sefer yapmak üzere tekrardan hemen derin dondurucuyu alıyorum. Buzu çözülmeden. Buzu çözüldükten sonra kesinlikle koymayın derin dondurucuya. O zaman etiniz bozulur. Hemen bir seferde tüketirsiniz. Şimdi ben tavamı ısıtıyorum. Isıttım. Altını açmıştım. Şimdi bir yemek kaşığı kadar bir sıvı yağ döktüm tavama. Ve bu don olan doğradığım dönerlerimi tavaya alıyorum. Fazla karıştırmadan altı açık, ağzını kapatıyorum. Şöyle bir sallıyorum ve biraz e, buharla piştikten sonra tavanın ağzını açıp dönerlerimi kızartacağım. Tavamın ağzını açıyorum, baktım. Etlerim sulanmış. Şimdi artık bundan sonra ağzını kapatmayacağım. Harlı ateşte suyunu çekmesini ve kızarmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar dönerim iyice suyunu çekti ve kızarmaya başladı. Siz isterseniz çok kızarıp da yiyebilir, yapabilirsiniz. Ama bana bu kıvam yeterli. Bayağı bir oldular. Şimdi servis tabağıma alacağım. Dediğim gibi siz biraz daha kızartabilirsiniz. Arzuya bağlı. Ama bence bu kıvam iyi. Şimdi servis tabağıma alacağım. Gene altı açık bir şekilde bekletiyorum. Servis tabağıma alayım. Şöyle.
Artık altını kapatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, ev yapımı dönerimiz oldu. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Yanında ayran da yaptım. Ayranla çok güzel olacağına inanıyorum. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet bal şeker olsun.